Mesleği olan bir gencin aç kalacağı düşünülemez. Meslek altın bir bileziktir. Her dönem bozdurur bozdurur harcanırsınız. İsmim Osman Kalay. sıfır bir sıfır altı bin dokuz yüz altmış altı yılında Bolvadin'de doğmuşum. İlk öğrenimi Akçeşme İlkokulu'da tamamladım. Orta okulu İmam Hatip Lisesi'nin orta bölümünü üç yıl okudum. Lise bölümünü Bolvadin Endüstri Meslek Lisesi Yapı bölümünde tamamladım. bin dokuz yüz seksen dört yılında mezun oldum. Endüstri Meslek Lisesi'ni seçmemdeki gaye ve sebep e, ahşap ve mobilya yapı e, enstrümanlarına e, gençliğimde, çocukluğumda ve gençliğimde çok büyük bir ilgi ve alakam vardı. E, orada meslek lisesinde teknik bilgileri, teknik resimleri, sonra meslek resimlerine dönüştü. Ee, öğretmenlerimiz sağ olsunlar. Ebediyete intikal edenler varsa Allah rahmet eylesin. Sağ olan öğretmenlerim, hocalarım varsa kendilerine sağlık, sıhhat, mutluluklar dilerim. Tabii okul bittikten sonra, e, meslek lisesinden mezun olduktan sonra e, bir iki yıl, e, iki yıl sonra askere gittim. E, askerliğimi Ankara Muhabere Okulu, yani Mamak'ta bulunan Ankara, e, Muhabere Okulu'nda on sekiz ay olarak tamamladım. E, orada e, hizmet bölüğünde bulundum. Hizmet bölüğünde görev yaptım. E, orada e, hiç görmediğim, tanışmadığım e, bir meslek dalı vardı. Mobilyacılık. Orada e, bir atölyemiz vardı. E, sivil ustalarımız da vardı. Ben orada e, bu e, ahşap kaplama dediğimiz, bunu doksan, doksandan iki bine kadar devam eden mutfak dolaplarında ahşap kaplama dediğimiz e, malzemeyle tanıştım. E, Ankara siteleri tanımış oldum askerlik e, vasıtasıyla. Orada e, Sivil ustalarımız vardı. E, onlar bana yardımcı oldular. E, mobilya yapmayı öğrendim. Altyapısını oluşturdum diyeyim. Sonra e, terhis olduktan sonra e, Bolvadin'e geldim tabii ki. Ben orada e, bu kaplama işleriyle çok güzel mutfak dolapları, gardıropların yapıldığını görünce bu işlerin tabii ki Bolvadin'de bu işler yapılıyordu ama çok e, az kişiler yapıyordu. Bir veya iki kişi yapabiliyordu. Ben de genç olduğum için bu işe biraz daha eğildim. Kaplama ve o zaman sunta vardı. Sunta, kaplama ve suntadan mobilya, işte dolaptır filan yapmaya ben teşebbüs ettim ama bunun altyapısında e, bizde e, biz zanaatkar bir aileyiz. E, dedem rahmetli Karaca Usta, e, kendisi marangoz. Babam marangoz, amcalarım marangoz. E böyle olunca biz de bir işte de, e, bazen çıkar ya san, sanatkar aileden işte işte saz çalar, beste yapar, şu eder, bu eder filan derler ya. İşte sanatkar bir aileden yetişti derler. Ben de zanaatkar bir aileden geldiğim için bize çok yabancı gelmedi bu işler. Sadece geliştirmek düştü. Ee, baba mesleğini çok sevdim. Ee, marangozluktan geldi zaten bu işler. E, dedem rahmetlikten bahsediyordum. Dedem rahmetli'nin e, Zafer Caddesi, Zafer Caddesi'nde e, ve İhsaniye Mahallesi'nde e, tarihi evleri vardır. Tarihi evleri yapmışlığı vardır. Buraların tabii ki ben önlerinden geçtiğim zaman e, bakım, bazıları bakımı, şahsa geçenler bakımı ama ilgilenilmeyenler var. Gerçekten bu Bolvadin'in bir kanayan yarası. Buraya da parmak basalım. E, ahşap evlerin bir an önce yıkılıp e, işte yenisine yeni binalar yapılmasını falan öngörüyorlar. Ama ben buna şiddetle karşıyım. O, o ahşap sanatkar e, sanatkar ellerin değdiği, zanaatkar ellerin değdiği o ahşap binaların yeniden canlanması e, tabii ki bizleri mutlu eder. Yetkililerin bu konuda Bolvadin için e, el atmalarını buradan da duyurayım bu sizin vasıtanızla. Neyse konuyu e, dağıtmayalım. Aslında konuşacak çok şeyler var bu meslekle alakalı. E, ben şöyle söyleyeyim. E, işte dededen babama, babamdan da e, bana geçen bir meslek. E, babam marangoz. Her günde babam gel kayık yaparlardı. Yastık makinesi yaparlardı. Yazın da e, çok güzel ahşap pencereler ve ahşap kapılar yaparlardı. O zaman ahşap, ahşap revaçtaydı.
Ee, tabii mobilya işleri e, olmaya başladı. Ben askerden geldikten sonra da bu işe el attım. Hem ahşap işiyle alakalandım hem de e, bu dolap şudur budur işlerle e, ilgilendim. E, Bolvadin'de bu işlerin e, önderliğini yapmış sayılırım. Ve bununla da gurur duyuyorum. E, çok sayıda elemanlar yetiştirdim. E, gençlere buradan önerim kesinlikle bir meslek sahibi olsunlar. Mesleğe, mesleğe yönelsinler. Ebeveynlerin çocuklarını hem okusunlar hem de bu arada bir meslek sahibi olmalarını sağlasınlar. doksanlı yıllarda bu işe bizzati başladığımda malzeme tedarikleri çok zordu. İşte kargo, kargodur, efendime söyleyeyim, e, bazı hızlı e, ulaşım araçları, servisler yoktu. Her on beş günde bir e, Eskişehir'e gitmek zorunda kalıyorduk. Çünkü mobilya malzemelerini temin etmek çok zordu. Afyonkarahisar'da bile yoktu. Bolvadin pazarı e, bu konuda da mükemmeldi. Tabii e, biz kendimizi çok fazla e, yenileyemedik. Bu bizim bir handikapımız. Ahşapçılık, e, ahşapçılık, ahşap pencere tabii yerini plastik pencereye bıraktı. Plastik pencere yapmayı hiçbir marangoz arkadaşım e, düşünmedi. Bu çok enteresandır. Halbuki biz çok marangozlar olarak çok mükemmel pencereler yapmışızdır ve plastik pencereyi de mükemmel yapardık. Marangozlar bu işi gurur meselesi yaptılar. Teknolojiyle mücadele etmek çok zor. Herkes kendini güncellemesi gerekiyordu. Bu mobilya malzemeleri gün geçtikçe kendilerini güncellediler tabii. Ben de kendimi zaman zaman güncelledim. Tabii ki zor dönemler de tabii ki geçirdik. Hiçbir şey insanoğlunun hayatında ve sanatta, meslekte dümdüz gitmez. Çeşitli problemler olabilir. Ama mücadeleden asla yılmadım. Hala içerimde e, büyük bir mücadele ve enerji doluyum. E, mücadele etmek e, önemli bir mesele. Gençlerin hangi konuda olursa olsun mücadele etmelerini etmelerini öneririm. Ahşapla uğraşmak e, insana huzur veriyor. Ben ahşapla uğraşmaktan çok mutlu oluyorum. E, cami, ahşap cami dekorasyon işlerini yaptığım zamanlarda e, mükemmel bir huzur ve mutluluk duyuyorum. Tabii e, Bu cami dekorasyonlarını yapmak e, herkese nasip olmuyor. Cenab-ı Allah bana bunu nasip ettiği için hamdolsun, kendisine şükrediyorum. E, herkese nasip olmayan bir şey. Sayısız camilerin dekorasyonlarını yaptım. Bolvadin'de sayısız camilerin dekorasyonlarını yaptım. Mihrap, minber, kürsü, Selçuklu motifleriyle alakalı çok güzel dekorasyonlar yaptım. Tabii bu Bolvadin'le sınırlı da kalmadı. <clears throat> Afyon merkez, Denizli, Kütahya, Akşehir bu bölgelere de cami, Emirdağ cami dekorasyonlarını yaptım. Ahşapla alakalı e, Allah'ın izniyle yapamayacağım hiçbir şey yok. Kafama koyduysam yapmışımdır. Şimdi geri gelmişken e, onu da söyleyeyim. E, meslek lisesinde e, bizim bir matematik öğretmenimiz vardı. E, kendisi sağ, Allah sağlık, uzun ömürler nasip etsin. Eşref Gültekin. Tabii ki e, öğrencilerin matematik dersleri e, çok sıkıcı olur. Bizde matematiğe bir soğukluk var. Bize dedi ki bakın arkadaşlar, bu sosyal hayatın içerisinde sadece matematik, matematik çok önemli ama sadece matematik değil. Ben size bir şey söyleyeceğim. Onu kendinize duayen edinin. Şunu söyledi. Yapamam deme, yapan benden üstün değil dedi. dedi. Ben bunu her zaman e, şöyle e, yorumladım. Bir resme bakmışımdır. Yapmıştır sanatkar arkadaşımız. Yapılamayacak diye bir şey yok. Eğer bunu bir insan yaptıysa ben de bunu yapabilirim demişim. Öyle yola çıkmışım. Ee, tarihi evlerin restorasyonlarını da yaptık. Yaptım bu arada. Tabii ki. Ee, mesela e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o milli mücadelede karargah olarak kullandığı Çakmaklı evi dediğimiz son restorasyonu e, Kalay Ahşap'a aittir. E, onu doksan beş doksan altı yıllarında filan bizatihi kardeşimle ben yaptım. E, aslına uygun bir şekilde yaptım ve öyle yaptığım için de çok e, mutluyum. Şimdi e, bu işi gençlere öğretmek istiyorum. Öğrenmek isteyen gençlerimiz var, elemanlarımız var. Başta oğlum Hüseyin Kalay olmak üzere bu işe e, o da e, müdahil oldu. Ben bu işi yapacağım baba dedi. Şimdi biz olduk üçüncü kuşak. Dedem, babam, ben, oğlum, pardon dördüncü kuşak olduk.
Böyle devam ediyoruz. Ee, ben babam dedemden bayrağı teslim almış. Ee, ben babamdan bu bayrağı teslim aldım. Benden de oğlum Hüseyin e, teslim almak üzere ve aldı sayılır. E, kendisine e, her türlü mesleki destekleri, desteklerimi veriyorum. Zaten beraber çalışıyoruz kendisiyle. E, o da bu ahşap işlerinden e, çok e, memnun olduğunu söylüyor, mutlu olduğunu söylüyor. Yani di- diyeceğim, e, zanaatkar bir aileden geldik. E, bu işlere e, tevessül ettik. E, benim bir dahaki gençlere e, tavsiyem asla sosyal hayatın içerisinden kopmasınlar. Ümitsizliğe kapılmasınlar. E, her şeyin mutlaka bir çaresi vardır. Yeter ki insan sağ olsun. Her şeyi gördük, geçirdik, biliyoruz. E, Cenab-ı Allah'a inançlarını, itikatlarını kaybetmesinler. Doğru yoldan ayrılmasınlar. Dürüst olsunlar. Sosyal hayatın içerisinden asla kopmasınlar. Mutlaka bir meslek sahibi olsunlar. Ben mesela bu mesleği yaptığım, bu mesleği yaptığım dönemlerde ya, hala yapıyorum da gençliğimde e, sosyal hayatın içerisinde e, sivil toplum örgütlerinde yer aldım. Bunlar önemli şeylerdir. E, şimdi e, ben et diye süt diye karışmam, kim ne yaparsa yapsın da diyemezsiniz. Zanaatkarlık bir sosyal vakadır. Bu e, işin bütünleyicisidir. Sosyal hayatın içerisinde bulunmak, varlığınızı göstermek zorundasınız. Bunlar, bunlar çok e, önemli şeyler. Şu anda oğlumla beraber çalışıyorum. Gene aynı mesleğimize devam ediyoruz. Geliştirmiş bir vaziyette devam ediyoruz. Ee, gün, tabii ki her dönem güncellemek zorundasınız. Değilse ayakta kalamazsınız. Mümkün değil. Ee, şu anda gene aynı şekilde mutfak dolapları e, ve e, işte medefelam e, mutfak dolapları, lake kapılar ve bunun yanında e, ahşap işlerinde de e, uğraşıyoruz. E, sanayide e, her meslekte bir sıkıntı var. Bu tabii bir ülke meselesi. Bunun olmamasını isterdik. Ee, Ebeveynler çocuklarını mutlaka sanayiye get, boş vakitlerine getirip bir hala söylüyorum, tekrar tekrar söylüyorum, bu çok önemli bir mesele, memleket için önemli bir mesele. Mutlaka bir meslek edinsinler. Hangi meslek olursa olsun, bu kaportacılık olabilir, tornacılık olabilir, mobilyacılık olabilir. E, ara eleman eksiklikleri yetkililerimiz söyleyip duruyor. Bunu bizzati kemiklerimize kadar biz kendimiz e, hissediyoruz. E, bu çok e, önemli bir yara. İnşallah en kısa zamanda bu işlerin çözüleceğini düşünüyorum. Bu meslek, mesleği olan bir gencin aç kalacağı düşünülemez. Meslek altın bir bileziktir. Her dönem bozdurur bozdurur harcanırsınız, karnınızı doyurur. Bu görmüş olduğunuz e, ahşap minber. E, cami dekorasyonunu tamamlayan en büyük ögelerden bir tanesi. E, tabii ahşap e, minber ve kürsü mihrap yapmak çok uzun bir zaman alıyor. E, titizlikle yapılması gereken bir meslek dalı. E, bu ahşap Selçuklu motiflerini ilk olarak ben e, dedemin tarihi yapmış olduğu tarihi binalarda e, ahşap işçiliği olarak gördüm. E, en büyük Selçuklu motifi bizim Bolvadin'de Alıca Camisi'nin minberinde mevcut. Üzere bu işi oğlum Hüseyin'e devredeceğiz nasip olursa. Ben babamdan aldım bu bayrağı, ben, benden de Hüseyin alacak. Hüseyin bu işi yapacak, yapmak için kararlı. Musa Ustam benim çok uzun zamandır yanımda çalışan bir elemanım. Ustamdır kendisi. Kendisinin çok büyük faydalarını gördüm. İnşallah e, bu genç nesillere bu mesleği aktarmanın mutluluğunu şu anda hissediyorum. E, ileride de gurur duyarız diye düşünüyorum.